Delikanlı yaklaşmış.
Ne kadar güzelsiniz.
Güzel kız uzaklaşmış.
Fakat siz de kimsiniz? Ben bir erkek meleğim. Bırak yanına geleyim. Elimi hiç sürmeden gözlerim.
Sır çıkmaz. Şöyle yani herkesin her sırrını herkese söyleriz ama birbirimizinkini asla söylemeyiz.
Sera diyette değil misin sen? Onu niye yiyorsun?
Niye hatırlattın?
Niye hatırlatmayayım? Diyettesin çünkü.
Hatırlatmasaydın ben bunu mutlu diyecektim ama şimdi hatırlattığın için mutsuz mutsuz.
Bak hala yiyor kızım. Bıraksana, diyettesin ya.
Bilseydim tutardım ellerinden. Beni duyabilseydin.
Sera sen niye mutsuzsun ya? Ne oldu sana böyle?
YouTube videom izlenmemiş.
Hiç mi izlenmemiş?
Hem de kendi parmağımla montajladım.
Kıyamam lan. Ha, bak kedi bile gitsen üzüldün diye ya.
Çok yorulmuştum. Bir de karda üşüyerek çekmiştim. Az izlenmiş.
Ya kıyamam sana. İzleyin şu kızın videosunu ya.
Kargolarım geldi, çek. Böyle bir üst. Bunu sadece burasındaki tüylerini aldım, yumuşmuş. Ve ve sen. Seni iyi ki almışım. Gerçekten seni iyi ki almışım. Sana bu kadar güzel olmayı kim öğretti? Bir tane de böyle bir üst almışım. Yanında da bu kediye hediye yollamışlar. Cookie çekil. Yallah.
Sadece hak edene verilmeli sevgiler. Kendini elle veren sonunda eve döner.
Yasaksın artık bana, gerek yok utanmana. Gururluk.
Koşman leş ve Anadolu Flex. Yaktım.
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz. Kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafesi. Sevdim anlamı yok.
In Russia long ago.
He was big and strong in his eyes of flame.
Tadı çok kötü. Hey! Şşt! Cilt bakım videosu çektim YouTube'a. İzlemek ister misin? Şşt! Sana diyorum sana. YouTube kanalımda seni bekliyor.
Ey, eğer diğer kankalarınla benden daha çok ilgilenip beni satarsan seni keserim. Şaka yapmıyorum.
Be quiet, nigga. Hold on.
Cause that bitch go when I shoot, it's on mute.
A certain man in Russia long ago. He was big and strong in his eyes of flame.
I just wanna be loved.
Kalamadın öyle, ah ben öyle, kalamadın öyle dert.
Tutkulardan intihar, günlerden çarşamba ve ölmekten sayfa, sayfa. Tutkulardan intihar, günlerden çarşamba ve...
Sanırım bana biraz aşık oldun.
Aa, hayır.
Evet. Bence öyle.
Üstündeki kırk beden, sen kırk iki bedensin Bahar.
Yani kilo alıyorum. Ya param var, yiyorum yani.
Bugün bana döner ısmarla diyen kimdi?
Ne?
I beat the thing up, non stop, and let your homeboy hit it. Beat it, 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 beat it.